Biliyor musunuz, bazen en basit hikayelerin içinde en zekice tasarımlar saklıdır. Hani böyle ilk bakışta çok sıradan görünen bir anlatı vardır ya. İşte o aslında ilmek ilmek dokunmuş bir öğrenme aracı olabilir. Gelin bu konuya şöyle bir yakından bakalım. İşte bu Leyla, Almanya'daki ilk günü. Hikayesi aslında hepimizin aşina olduğu bir başlangıç, yeni bir ülke, öğrenilmesi gereken yeni bir dil, yepyeni umutlar. Ama durun, bu basit görünen tablonun arkasında aslında çok daha fazlası gizli. Leyla'nın hikayesine bir bakalım. Kendisi yirmi bir yaşında, Almanya'ya geleli topu topu iki hafta olmuş ve kalbinde büyük bir hayal var. Hemşire olmak. Ee, bu hayale giden yol da tabii ki Almanca öğrenmekten geçiyor. O da soluğu kursta alıyor. Derste her şey güzel gidiyor derken karşısına o meşhur upuzun Almanca kelimelerden biri çıkıyor. Arbeitsanweisungen, yani çalışma talimatları. Dili dönmüyor insanın. Ama işte tam o an öğretmeni Frau Schmidt devreye giriyor, o destekleyici tavrıyla Leyla'nın ilk zorlu anını atlatmasına yardım ediyor. Ve tabii dersin bir de teneffüsü var. İşte günün ilk gerçek sosyal adımı burada atılıyor. Sıra arkadaşı Mia ile tanışıyor. Hani o basit merhabalar var ya. İşte o an telefon numaralarının, e-posta adreslerinin alınıp verildiği sıcacık bir sohbete dönüşüyor. Yeni bir ülkede ilk arkadaşlığın tohumları tam da o an atılıyor aslında. Gün harika bitiyor, daha ne olsun? Leyla akşam telefonla bir bakıyor ki ne görsün? Yeni arkadaşı Mia'dan bir mesaj. Onu akşamki bir partiye davet ediyor. Düşünsenize, yapayalnız başladığınız bir gün bir anda bir topluluğun parçası olma umuduyla bitiveriyor. Harika değil mi? Yani diyorlar ki, Wir lernen Deutsch. Biz Almanca öğreniyoruz. Aslında bu iki kelimelik basit cümle o kadar çok şey anlatıyor ki hem ortak hedeflerini hem de o an filizlenmeye başlayan dostluklarını mükemmel bir şekilde özetliyor.
Evet, Leyla'nın bu içimizi ısıtan ilk gün hikayesini gördük. Çok güzel. Ama şimdi izninizle vites değiştiriyoruz. Çünkü bu basit görünen hikayenin yüzeyinin altında aslında çok daha derin, çok daha hesaplı bir katman var.
Şimdi size direkt soruyorum. Bu okuduğumuz sadece yeni bir hayata başlayan genç bir kadının tatlı bir hikayesi mi? Gerçekten hepsi bu kadar mı? Yoksa bizim gözümüzden kaçan bambaşka bir şey mi var?
Cevap çok net, hayır, kesinlikle değil. Şu an karşımızda duran şey aslında kılık değiştirmiş, inanılmaz zekice tasarlanmış bir dil öğrenme motoru. Evet, yanlış duymadınız. Buradaki her bir cümle, her bir diyalog aslında tamamen pedagojik bir amaca hizmet ediyor.
O zaman ne yapıyoruz? Gelin şu perdeyi bir aralayalım ve bu hikayenin Almancayı nasıl gizli gizli öğrettiğini adım adım deşifre edelim. Her cümlenin içine nasıl dil bilgisi kuralları ve yeni kelimeler serpiştirilmiş hep beraber görelim.
Mesela hikayenin hemen başından şu cümleyi ele alalım. Anlatı olarak işlevi ne? Çok basit. Bize Leyla'nın motivasyonunu, yani hedefini en başından veriyor. E bu ne işe yarıyor? Tabii ki öğrenciyi, yani bizi hikayeye bağlıyor. Şimdi bakın, işin ilginç kısmı burada. Bu tek bir cümle aslında içinde tam üç farklı dersi barındırıyor. Birincisi Traumberuf kelimesiyle. Hani şu Almanca'nın meşhur birleşik isim yapısını görüyoruz. İkincisi Krankenschwester gibi çok temel bir meslek ismini hop kelime dağarcığımıza atıyoruz. Ve üçüncüsü, ki bu çok önemli, Almanca'da sıkça kullanılan zu ile mastar yapısını hiç kural boğmadan tamamen doğal bir akış içinde öğrenmiş oluyoruz. Ve olay burada bitmiyor. Bu tek bir kelime, yani Traumberuf, aslında bir kapı gibi. Onu araladığınızda karşınıza koskoca bir kelime ailesi çıkıyor. Ders materyali de tam olarak bunu yapıyor. Bu cümleden yola çıkıp size diğer bütün meslekleri de sunuyor. Hemen ikinci bir örneğe geçelim. Bu cümlede de durum aynı. Bir yandan Leyla'nın ne zaman geldiğini öğreniyoruz, diğer yandan da farkında bile olmadan Almanca'da geçmiş zamanın nasıl kullanıldığını görüyoruz. Tamamen gizli bir ders. Yani kilit nokta ne biliyor musunuz? Tek bir cümleyle üç kuş vuruyorsunuz. Hem vor vierzehn Tagen diyerek zaman belirtmeyi öğreniyorsunuz, hem nach Deutschland ile yön bildirmeyi, hem de en önemlisi ist sind gekommen yapısıyla geçmiş zamanı. İşte soyut bir dil bilgisi kuralı bir hikayenin içine gömülünce bu kadar kolay ve akılda kalıcı olabiliyor. Peki bu hikaye sadece kelime ve gramer mi öğretiyor? Hayır, işin bir de konuşma boyutu var. Hikaye aynı zamanda konuşma becerilerini de kademe kademe geliştirmek için tasarlanmış. Peki bu ilerleme nasıl oluyor? Bakın, hikaye bizi adeta elinizden tutup dört aşamalı bir yolculuğa çıkarıyor. Önce ne oluyor? Leyla pasif bir dinleyici, öğretmenden talimat alıyor. Sonra teneffüste basit bir soruya cevap veriyor. Üçüncü adımda artık aktifleşiyor, bilgi paylaşıyor. Ve son olarak zirveye çıkıyor, bir plan yapıyor, bir davette bulunuyor. Yani pasif dinleyicilikten aktif konuşmacılığa. İşte bu, bir dil öğrenirken atılan en doğal ve en etkili adımlardır. O zaman toparlayalım. Tüm bu analizin sonunda geldiğimiz nokta ne? Leyla'nın hikayesini bu kadar güçlü, bu kadar etkili bir öğretim aracı yapan şey ne? Cevap aslında çok basit. Çünkü hikayeler o sıkıcı, soyut dil bilgisi kurallarını alıp ete kemiğe büründürüyor. Onlara bir bağlam, bir duygu, bir amaç kazandırıyor. Kelimeler artık ezberlenecek bir listeden ibaret olmuyor, bir insanın hayatındaki gerçek anların bir parçasına dönüşüyor. Kısacası, anlatının gücü tam da burada yatıyor. Kelimelere sığınacak bir yuva, kurallara ise var olmak için bir sebep veriyor. Düşünün, biz Leyla'nın o ilk günkü heyecanını, yeni bir arkadaş bulmanın mutluluğunu hissettiğimizde aslında onun kullandığı kelimeleri ve cümleleri de zihnimize kazıyoruz. İşte bu da öğrenmeyi geçici değil, kalıcı kılıyor.
Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün. İster bir dil öğrenirken olsun, ister hayata dair bir ders çıkarırken size en çok şeyi öğreten, aklınızdan hiç çıkmayan o özel hikaye neydi? Eminim hepinizin böyle bir hikayesi vardır. Çünkü hikayelerin gücünü belki de hiç farkında olmadan hepimiz kendi öğrenme yolculuğumuzda kullanıyoruz.